Kiran teyze taburcu olacakmış. Malişka'nın bana ihtiyacı var. Malişka'nın yanına gidiyorum.
<laughs> Rishi, her şey planıma göre oldu. Evet, şimdi her şey yoluna girecek ve yakında hep birlikte olacağız. Aynı evde yaşayacağız Rishi. Sonunda Lakshmi her şeyi gördü.
Evet.
Evet, aynen öyle. Biliyor musun? Yüzünün halini görmeni isterdim. Yemin ederim. O kadar paramparça oldu ki parçaları izlesen buradan Oberoi'lara, hatta Rishi'nin odasına kadar gidersin. Yani gördüğüm kadarıyla kalbi öyle kırıldı ki bir daha ne tamir edebilir ne hissedebilir.
Plan başarılı hayatım.
Bugünkü planımız başarılı. Yarın için hazır olmamız gerek. Yarın Rishi ve Lakshmi boşanacaklar. Umarım gerçekten boşanırlar, bilmiyorum. Yarın ne olacak inan hiç bilmiyorum.
Merak etme, yarın her şey iyi olacak. Benim planladığım gibi boşanma tamamlanacak. Ve yarın sabah senin için yeni bir başlangıç olacak. Ve Lakshmi'nin hayatı hüzünle dolacak. İnan bana, hayatının sonuna kadar ağlayacak.
<laughs> Neden? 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 Neden?
Sen ideal bir eşsin. Kimse senin seviyene çıkamaz. Yani ben sana layık olabilir miyim bunu bilmiyorum ama şunu sana garanti edebilirim Lakshmi. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Neden? Neden? Neden?
Sen hiç değişmeyeceksin değil mi?
Birazcık değişebilir miyim?
Bak bu arada Rishi'ye gerçeği nasıl söyleyeceğiz?
Aslında ona bir şey söylememize gerek yok. Sahte gözyaşların canım. Timsah gözyaşları dökersin. Timsah gözyaşlarını doğru zamanda ve doğru yerde dökeceksin. Hadi Malişka, biraz ağlama alıştırması yap.
Sonra yaparım. Şimdi gülüyorum çünkü Lakshmi gerçekten çok ağlayacak. Ama doğrusu Lakshmi beni gerçek hayatta çok ağlattı. Hayatımı kararttı. Şimdi sıra onda. Şimdi o gerçekten ağlayacak. Hüngür hüngür ağlayacak. Yarın sabah güneş doğduğunda bizim hayatımız aydınlanacak. Lakshmi'nin hayatı kararacak. Bir daha ışık görmeyecek.
Malişka sen ne yapıyorsun sen?
Evet ben. Rishi sen ne yapıyorsun? Hadi ama seni uyandırmaya çalışıyordum.
Sen burada ne arıyorsun? Lakshmi nerede?
Lakshmi burada olamaz. Sen benim evimdesin, benim odamdasın, benim yatağımda uyudun. Lakshmi burada olamaz.
Ben neden buradayım peki? Buraya nasıl geldim? Bir saniye, ben Kiran teyzeyi hastaneden alıp eve getirdim. Sonra başım ağrıdığı için eve dönmek istiyordum ama Sen benim gitmemi engelledin. Ağrı kesici vereceğim dedim bana.
Evet, ilaç verdim.
Ama neden buradayım?
Sana ilaç verdim ama sonra başının ağrısı daha da arttı Rişi. Sen de bana burada uyuyacağını söyledin ve burada uyuyup kaldın.
Ben mi dedim? Kendim mi kaldım?
Evet, isteyerek kaldın.
Hayır. O zaman ben bütün gece buradaydım. Lakshmi merak etmiştir. Beni uyandıramadın mı? Telefonum nerede? Hoşça kal Malişka.
Günaydın öpücüğü yok mu?
Ne?
Ne mi? Nasıl? Hatırlamıyor musun? Dün gece senden uzaklaşmama izin vermedin. Sürekli dedin ki hadi öp beni, öp beni, öp beni. İyi geceler öpücükleri istedin benden.
Bu nasıl bir şaka Malişka?
Bu sence şaka mı? Yüzüne bir baksana.
Bu izler nereden geldi?
Benden.
Malişka, bu kadarı çok fazla. Nasıl bir şaka bu? Her neyse hiç hoşlanmadım. Söyle bana ne oluyor?
Yapma Rişi ama sen yapma böyle. Lütfen tekrar tekrar söyletme. Çok utanıyorum. Ve bu izler omuzlarında, sırtına da bak. Bu izler hepsi benden. Bizim izlerimiz. Yani bizim aşkımızın izleri. Boynuna da bak.
Malişka, bu ne böyle?
Ne yapacağım? Aklıma bir şey gelmiyor. Bayan Lakshmi de gelmedi.
Ne oldu?
Günaydın efendim. Bayan Lakshmi gelmedi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Nasıl yani?
Yani Bayan Lakshmi bana her gün ne yapacağımı, ne hazırlayacağımı söyler. Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum.
Çok garip. Şimdiye kadar çok büyük hatalar yaptı ama görevleriyle ilgilenmekten hiç vazgeçmemişti. Bugünse daha mutfağa bile gelmemiş. Sanırım gerçeği nihayet anladı. Rol yapmanın işe yaramadığını gördü. Çünkü bugün onun bu evdeki son günü. Lakshmi buraya gelmezse işler yapılmayacak mı? Sana ve herkese ne yapacağınızı söyleyeceğim ve şu andan itibaren Lakshmi'yi beklemeyeceksin. Bugün onun bu evdeki son günü olacak.
Yeterince şaka yaptın Malişka. Böyle şakaları sevmem. Bana ne olduğunu anlat.
Bana bak. Ben sana şaka yapmıyorum. Neden şaka yapayım ki? Rishi, sen dün yüzümü ellerinin arasına aldın ve bir şey söyledin. Bana dedin ki Malişka, Malişka seni çok seviyorum. Seni çok ama çok seviyorum. Evli olduğumu biliyorum ama seni unutamıyorum dedin. Sen bana bunları söyledin Rishi.
Ben mi bunları söyledim?
Anlamadım. Sen hiç hatırlamıyor musun? Peki madem sen bana güvenmiyorsun, neden soruyorsun? Neden ne oldu diyorsun?
Hayır, bak.
O zaman ben sana sorayım. Dün olanlardan sonra, yaptıklarımızdan, senin yaptığından sonra ben bunun için mutlu mu olmalıyım yoksa pişman mı?
Bana dün gece ne olduğunu söyle. Ne yaptım ben?
Harikasın Rishi. Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Peki öyle olsun. Boş verelim.
Hayır, hayır, bir saniye Malişka, bir saniye. Dün ne olduğunu bilmek istiyorum. Lütfen söyle, ne oldu?
Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Rishi dün gece burada sen ve ben ikimiz, yani artık anlamışsındır. Ben söylemeye utanıyorum, söyleyemiyorum. Dün sen ve ben, biz ikimiz.
Hayır, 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 hayır. Malişka, hayır. Bunun olamayacağını biliyorum. Ben bir şey yapmadım Malişka. Bana düzgünce anlat. Söylediklerin doğru değil. Şaka yapıyorsun. Ne olduğunu anlat. Malişka, çok iyi biliyorsun ki ben asla sınırlarını aşan biri değilim.
Evet biliyorum. Düne kadar. Çünkü dün gece... Ama sorun değil. Sen kendini suçlama, gerek yok. Biz yabancı değiliz yani. Biz evlenecektik. Hem bugün boşanacaksın. Hiç sorun değil. Özellikle de bizim gibi insanlar arasında, birbirini seven insanlar arasında. Beni sevdiğini biliyorum Rishi. Bunu sen söyledin. İnsan mecburen her şeyi unutmak zorunda kalabilir. Bütün sınırları aşmak zorunda kalabilir.
Hayır.
Tıpkı dün beni zorladığın gibi.
Hayır Malişka. Lütfen, lütfen böyle söyleme. Kendimi biliyorum. Bunu sana asla yapmam.
Peki tamam Rishi, boş verelim. Her şeyi unut gitsin. Dün gece aramızda hiçbir şey olmadı, hiçbir şey. Sen de buna inanabilirsin. Unut gitsin. Kimse bu konuda bir şey bilmiyor zaten. Sadece ben biliyorum. Sen de unut gitsin. Ama şunu aklından çıkarma Rishi. Aramızda olanları unutmam mümkün değil. Çünkü olanlar benim için çok özeldi, çok önemliydi. <laughs> Bir gece de olsa, bir gece de olsa sen benimdin. Senin sevgin sadece benimdir Rishi. Bunu nasıl unuturum?
Aa, olamaz. Ben bunu yapmış olamam. Ben bunu yapamam. Kesin her şey sadece bir rüya. Rüya görüyorum. Gerçekte bunu yapamam. Hayır.
Rishi!
Rüya değilmiş. Her şey gerçekmiş.
Rishi!
Her şey gerçekmiş.
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun sen?
Malişka dokunma bana. Benden uzak dur, sakın dokunma. Malişka uzak dur benden.
Rishi lütfen. Böyle konuşamazsın. Bana dokundun ve beni tamamladın. Bütün hayallerimi, bütün mutluluğumu, hayatımı tamamladın. Şimdi bunları söyleyemezsin. Sorun değil. Canın cehenneme o zaman. Aramızda hiçbir şey olmadı. Sen öyle düşün. Her şeyi unut gitsin. Hiçbir şey. Sorun yok Rishi. Sen merak etme. Hiçbir şey olmadı. Bir kız için en önemli şey onuru ve itibarıdır. Ama merak etme. Senin adını lekelemeyeceğim. Ne de olsa seni seviyorum. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Malişka, böyle bir şey olduysa gerçekten üzgünüm. Ben gerçekten üzgünüm. Büyük, büyük bir hata yapmışım.
Hayır Rishi, lütfen yapma. Buna hata deme lütfen. Benim hatırım için. Evet, bu tüm dünya için büyük bir hata olabilir. Herkes bunu bir hata olarak görebilir ama benim senden bir şikayetim yok Rishi. Buna hata diyemezsin. Çünkü dün gece aramızda olan şeyin adı sadece aşktı. Ve aşk asla yanlış olamaz. Haksız mıyım? Söylesene. Dün gece aramızda olanlar aşkımızın kanıtıydı. Yoksa bir tuzak mıydı? Ha? Söyle bana. Dün aramızda olanlar aşkla mı yaşandı Rishi?
Malişka bırak. Şu anda düzgün düşünemiyorum. Bana bir şey sorma lütfen.
Tamam peki, gerçekten çok üzgünüm. Bak, seni incitmek istemiyorum. Bu dünyada her şeye, her şeye katlanırım ama üzülmene dayanamam. Ölürüm de bunu istemem. Senin acı çekmeni kabul edemem. Lütfen, lütfen Rishi. Hata değil mi? Hata yaptın değil mi? Yani hiçbir sorun yok. Bırak öyle kalsın. Hemen bu hata için seni affettim. Ortada bir suç yok. Kötü hissetme. Artık gidebilirsin Rishi. Rishi, beni sevdiğini biliyorum. Söylesen de söylemesen de senin beni çok sevdiğini biliyorum. Ama bir şeyi unutma Rishi. Bana asla ihanet etme. Çünkü ben sana her şeyimi verdim. Ben varlığımdan ve kendime olan saygımdan vazgeçtim. Kendimden bile vazgeçtim. Yani lütfen Rishi. Her şeyim seninken beni yalnız bırakma. Lütfen. Evet biliyorum. Sen hala Lakshmi ile evlisin. Ama şunu da çok iyi biliyorum. Sizin aranızdaki gerçek bir evlilik sayılmaz.
Tam tersine senle ben evlenmek üzereydik. Çünkü bizim aşkımız böyle. Biz birbirimizi çok seviyoruz Rishi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.